Herkese merhaba arkadaşlar, psikolog ve yazar Profesör Doktor Doğan Cüceloğlu, İstanbul Beşiktaş'ta dairede ölü olarak bulundu. seksen üç yaşındaki Cüceloğlu'nun ölümüyle ilgili soruşturma başlatıldı. Olay yerine gelen Beşiktaş İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri, evin içerisinde incelemelerde bulundu. İlk incelemelerde, Cüceloğlu evde düştü ve başını çarparak hayatını kaybetti. Polislerin incelemeleri sürüyor. Peki Profesör Doğan Cüceloğlu kimdir? İletişim psikolojisi uzmanı Cüceloğlu, kırktan fazla bilimsel makalesi ve çok sayıdaki kitabıyla tanınıyor. Cüceloğlu, bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Mersin Silifke'de, bir ailenin on birinci çocuğu olarak dünyaya geldi. Ankara ve Kırklareli'nde liseyi bitirip İstanbul Üniversitesi Psikoloji bölümünden mezun oldu. A B D'de Illinois Üniversitesi'nde bilişsel psikoloji doktorasını tamamladı. Türkiye'de Hacettepe Üniversitesi ile Boğaziçi Üniversitesi'nde görev yaptı. Fulbright bursu ile Berkeley'deki Kaliforniya Üniversitesi'nde ziyaretçi öğretim üyesi olarak bir sene çalıştı. bin dokuz yüz doksandan bu yana kitaplarını Türkçe olarak yayınlayan Cüceloğlu'nun bir çocuğu bulunuyor.